Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. İlk defa gündem videomu izliyorsan buradaki bilgiler çerez bilgidir. O yüzden hemen videoyu x bir buçuk veya ikiye alarak devam edelim. İlk konumuz elbette ki YouTube'un geri adım attığı küfür konusu. Zaten açıklama yapılır yapılmaz topluluk kısmında bu gönderiyi paylaşmıştım. Şimdi gelin daha detaylı olarak ufaktan üzerinden bir geçelim. Gonzalez davasıyla sıkışan kurallar. Susan'ın gitmesi sonrasında yeni gelen C E O'muzun havuç dağıtmasıyla yumuşamaya başladı. Havuç mu? Evet, bu ilk yumuşama belirtileri. Daha önemli yumuşamalar da mutlaka gelecektir ardından. Bu olayın bir adı var ama adı neyse. Merak eden olursa havuç ve sopa hikayesine bakabilir. Aynı zamanda da cülüs bahşişine bakabilirler. Kasım güncellemesinde kurallar oldukça katıydı. Bok da deseniz küfür sayılıyordu, fuck da deseniz küfür sayılıyordu. Ancak şimdi yeni yapılan güncellemede artık ılımlı, orta ve ağır küfürlerimiz var. Yani artık küfürün ciddiyetine bakılıyor. Önceden ciddiyetine bakılmaksızın para kazanamıyordu. Ancak şimdi ağır küfür mü oldu, ılımlı küfür mü oldu, yoksa başka bir şekilde mi oluştu olay diye kontrol edilecekmiş. Tabi inanırsanız. Yani küfür serbest demenin farklı bir yolu. Bilenler için video içerisinde belli saniye limitlerimiz vardı. Artık saniye limitlerine bakılmaksızın orta derecede küfür yapabilirsiniz. Aptal, kaltak, mal, bok, siktir git, bunlar demek serbest yani. Bu videoyu izlediğiniz tarihte yani on Mart itibariyle tüm işlemlerin tamamlanacağı söyleniyor. Ancak Türkiye saatine göre on bir Mart'ı da bulabilir. Videonun ilk yedi saniyesinde ya da sekiz on beş saniyesinde yapacağınız ağır bir küfür. Eğer videonun içerisinde birkaç defa daha tekrarlanıyorsa yine de para kazanabiliyorsunuz. Yani çok da abartmayın ama küfür edebilirsiniz. En sevindirici haber ise V S kanalları için oldu. Onlar küfürlü ve nefret söylemi olan müzikleri kullanıyordu ve bu sebeple sarı dolara düşmüştüler. Artık müziklerin, yani arka planda olan müziklerin ne tarzda küfür ettiklerinin önemi yok. Her şekilde serbestler. Ancak kurallarda değişmeyen hala bir şey var. O da başlık ve kapak resmi. Kapak resminizde fuck kelimesini tam anlamıyla geçiremiyorsunuz. O kadar izin verdiniz, buna da izin verseydiniz önemli değildi zaten. Ancak fuck kelimesini kapağınıza geçiremiyorsunuz. Açıklamanızda veya başlığınızda da sansürsüz kullanamıyorsunuz. Mutlaka sansürle kullanmanız gerekiyor. Yani ağır küfür ederseniz kapaklarınızda reklam geliri kazanamıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bir diğer gelişmeye geliyoruz. Bildiğiniz gibi kanallarımız büyüdükçe bize küçük küçük başarı basamakları gösterirlerdi. Artık bu Shorts kanallarında da var. beş yüz izlenme, on like, yedi bin abone gibi basamaklar geldi. Neden yedi bin abone? Onu da başka videoda inceleriz. Bundan çok çok önceden, yani yaklaşık kanalımda beş yüz abone varken çoklu dil desteğinin algoritmaya katkısını, YouTube'a katkısını ve kanala katkısını anlatmıştım sizlere. Tabii ki de o zamanlar çok izlenmemişti. Ancak MrBeast'te çoklu dil desteğinin kanallar üzerindeki etkisi soruldu ve bilin bakalım ne oldu? Benim söylediklerim aynısını söyledi.
Anlayacağınız şey hem YouTube'un hem bizim için çok karlı bir durum. Biz ses dosyaları oluşturarak tek bir kanaldan birçok dili yönetebiliriz.
Aynı zamanda YouTube'da birçok kanalda algoritma çalıştırmak yerine tek bir kanalda bizi toplamış oluyor.
Instead of doing them all separate, you combine them on one. It supercharges the heck out of the video.
Aklın yolu bir. Çoklu dil desteği hala beta'dan çıkmadı elbette ki. Daha bizlere sunulmadı. Hiç merak ettiniz mi dublajların fiyatları ne kadar, kendi kanalımda ettirebilir miyim diye? Dublajların fiyatları oldukça pahalı. sekiz dakikalık bir video için yaklaşık olarak on on iki bin T L istiyorlar. Yani her videoyu düşününce bayağı pahalı. Ancak büyük kanallar elbette ki ettirebilirler, ettirmeleri de gerekiyor. Eğer mega bir kanal olduysanız niye ettirmiyorsunuz? Çok önemli bir güncelleme olmasa da YouTube canlı yayınlardaki moderatörlerin özelliklerini geliştirdi. Elbette ki hala Twitch kadar gelişmiş değil ancak ilerlemeye başladılar. Hala Twitch tarafına göre canlı yayınları YouTube'un oldukça eksik olduğunu söyleyebilirim. İki tarafı da biliyor musun diye konuşanlara şunu söylemek istiyorum. altı yüz saatten fazla iki platformda da canlı yayın yapmış birisiyim. Artık Shorts kanallarındaki yoğun açılma talepleri bitti duruma diyebiliriz. Artık yoğun talepler yok. Artık Shorts kanalları kapanmaya başladı. Aslında Müslüman oldu diye şaka yapasım var da her neyse, sonra dincilerimiz hemen yorumlarda linç edecek bizi. Shorts videolarda uzun videolar gibi belli başlı kurallara sahiplerdir arkadaşlar. Yani siz diğer sosyal medya sitelerinden topladığınız o Instagram benim, TikTok benim, işte Kwai benim deyip topladığınız videolar elinizde patladı, haberiniz olsun. Manipülasyon yapılmadan üzerine ses, yazı, efekt, müzik koyarak yayınladığınız videolar tekrar eden içeriğe takılmaya başladılar. Eğer siz de bu tarz şeylerle uğraşıyorsanız bence uğraşmayın. Boşa zaman kaybı, derleme videolarla para kazanamazsınız artık shortslarda da. Ne kadar doğru olduğu bilinmez ancak forumlarda konuşulan konuya göre TikTok'tan indirdiğimiz TikTok filigranlı ve Kwai'den indirdiğimiz Kwai filigranlı videoların Shorts tarafından önerilmediği söyleniyor. Eğer bu tarzda bir paylaşımınız varsa önerilip önerilmediğini yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bunu test etmemiz çok zor. Çünkü Shorts hem öneriyor hem önermiyor. Nasıl test edeceksiniz bilmiyorum. iOS kullanıcıları için yeni bir güncelleme geliyor. Tahmini olarak ay sonunda ifade ediliyor. Bu sayede topluluk kısmında telefonlarımızdan resimli anket yapabiliyor olacağız. YouTube tasarım açısından ufak bir güncellemeye gitti. Kanallarımıza girdiğimizde video sekmesinde yan yana dört video görürken artık üç video görüyoruz. Biraz daha da büyümüş durumdalar. Yani çok bir etkisi var mı bilmiyorum. Son zamanlarda kanal gelişme stratejisini incelediğimiz olan Crazy'nin kanalı dünya üzerindeki en popüler on beşinci kanal oldu. Umarım ilk beşe girer. Buradan kendilerini tebrik ediyorum. Biz incelediğimizde yaklaşık üç buçuk milyondu. Şimdi altı buçuk milyonu geçtiler. Helal olsun. Devam edelim.
Kanalımı takip edenler o kanalın şans eseri yükselmediğini biliyorlar zaten. Nasıl o videoyu da izleyenlerin sadece yüzde onu bu konuyu anladıysa şu an bu videoyu izleyenlerin sadece yüzde onu anlattıklarımızı anlıyorlar. O yüzden zaten şu anda seksen milyondan fazla içerik üretici varken sadece sekiz milyon içerik üretici, yani yüzde onu kadar kişi para kazanıyor YouTube'dan. Eğer videoyu buraya kadar izliyorsan sen de o yüzde onun içerisindesin, haberin olsun. Ve son konumuz. İsviçreli Türk bilim adamları YouTube'daki gizli kaynaklarını kullanarak YouTube'da yapay zeka ile başlık ve açıklama yazan kanalların spama düşeceğini ifade ediyorlar. Yapay zeka ile oluşturduğunuz metinlerin şu araçlarla değiştirerek, biraz şurasından modifiye ederek az da basık yaptınız mıydı yapay zekaya takılmazsınız diye tavsiye veren eğitim camiamızı buradan sevgiyle selamlıyorum. Şayet spama takılma gibi bir durumu olsaydı vidIQ bunu kendi sistemine entegre etmezdi. vidIQ hem başlık önerisi hem de yapay zekayı kullanarak açıklama özelliğini zaten getirmişti. Hazır vidIQ demişken şayet ChatGPT'ye ulaşamıyorsanız vidIQ'nun kendi sayfasından İngilizce de olsa ChatGPT'ye ulaşabilirsiniz. ChatGPT'nin A P I sistemini kullanıyor. Parayla satılan bir özellik nasıl spama düşsün onu da anlamış değilim. Milletin ağzı torba değil ki büzesin demişler zamanında, boşa dememişler. Biz de bir şey yapamıyoruz. Bu tarz bilgiler hoşuna gittiyse kanalıma abone olabilirsin. Videoyu beğenerek beni destekleyebilir. Aklına takılan soruları yorumlarda sorabilirsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.